Espera, espera, me vino, espera. ¿Cuánto vale la habitación?
Herkese güzel bir günden tekrardan selamlar. Ben şu an Vang Vieng'dayım dostlar. Buranın ikonik olan bir dağ tırmanışını yapacağız. Laos'un bayrağı oldu. Mutlaka buraya gelirseniz oraya gitmeyi ihmal etmeyin. Ve onun hemen aşağısında Blue Lagoon diye bir yer var. Krater havuzu gibi bir şey. Masmavi. Biraz onda yüzeceğiz. Biraz öyle keyifleneceğiz. Bakalım neler olacak, nasıl geçecek bu video. Bir günlük motor kirası 100 TL. Biz iki kişi bir motor kiraladık. 50 TL'ye geldi kişi başı. Mekan da şurası. Motorlar da vitesli bizim kap modeller.
Ok. Right, left, gas station, hay que echar sulfa.
Gayet güzeller. Anlaşmayı yaptık.
Yo voy a echar 10.000.
Motosikletleri şöyle bir çekelim yine ufaktan. Şöyle sorun yok gibi. Tura başladık. Ha? Yes, good motor.
Bravo, bravo.
Yeah, thank you. Bu da büyük bir motor kazası atlatmış. Okay. <laughs> O da ülkesinde Avustralya'da, ayrıca Avustralya'da yaşıyor. 1000 cc'lik bir cross makinesi varmış. Onda büyük bir kaza atlatınca aşırı korkuyorum diyor. Lütfen dikkat edersen sevinirim dedi. Onun için biraz yavaş kullanıyorum. 1 litresi 20 TL. Laos'ta maalesef ki yakıt pahalı. Bazı yerlerde 38-40'ı buluyor. Bazı yerlerde 20 TL'ymiş. Bunu da söyleyeyim. Evet güzel ailem, biz geldik, şu an girişteyiz. Yaklaşık 10 TL bir giriş ücreti var kişi başı. Şu an onu ödüyoruz. Girişte böyle barakadan bir yer. Gelirseniz şu kardeş böyle makbuz kesiyor size. Bilginiz olsun. Bak yazıyor üstünde kocaman. Sakın böyle aldanıp da sakın fazla vermeyin. Zaten üstünde yazıyor rakam. Onun dışında isterlerse de vermeyin yani. Okay. Okay. Yes. Thank you. Ağaçların güzelliğine baksana ya. Sanki Afrika'dayız. Bak bak. Dayımın keyfe bak.
Oğlum Asya insanı aşırı derecede keyifçi ya.
Se acaba un poco, pues un poco peligroso y muy borracho en el tubing.
Evet.
Tío, venden opio aquí por todos lados.
İnsanlar geliyor burada yüzüyor. Şimdi biz yüzmeye gidiyoruz. 2, 3. Okay, good. Oh yeah. Monkey, monkey.
Go.
Come on, horse. Good. <laughs> Good. <laughs>
O kadar korktum hatırlamam çünkü benim yükseklik korkum var. Bayağı kastı yani. Bu tesbihim benim de kolyem kayboldu. Okay. Maria?
No,
Go, go, no, no. Oh, no, no. Yeah. Maria, Maria, Maria. <laughs> 2 saatte beri beni gaza getirdiler. Kendileri çıkmıyor ya. Vallahi ya. Çok da yüksek gözükmüyor ama yüksek yani. Uf, da bana göre.
Ni Dios, ¿eh?
Ma poi ti vieni, va.
Bak böyle çok güzel bir asma tavanı olan bir restoranta geldik şimdi biz. Burada bir yemek yiyeceğiz. Welcome yazıyor zaten. Biraz hippie'ye andırıyor bunlar. Restoran güzele benziyor. Lokal bir yer. Genellikle lokal yerlerden yemek yemeye çalışıyor. Sebep hem ucuz oluyor hem lezzetli oluyor. Hem de yerel insan kazansın istiyorum. Hello. Bazı insanlar çok yapmacık gülüyor ya garip bir şekilde. Okay, cheap. No?
Yeah, more or less. Yeah, about good.
Normal.
Yeah.
Fried rice.
Normal.
Normal porsiyon, Oğuzcan porsiyon. Vallahi bu bünyeyi doyurmak aşırı derecede zor. Paramın en çoğu yemeğe gidiyor. Guten Appetit. Biz bayağı oyalandık. Şimdi yenmiş yemeğin ödemesini yapılıyor. Buradan ortalamanın üzerinde biraz %10, %15. O da yani yemek bulamayacağınızı bildiği için biraz fiyatları şişirmişler. Ama güzel büyük porsiyonlar var. Ben keyif aldım, tavsiye ederim.
You crazy man.
Yeah, crazy man.
Crazy family. Crazy family.
You drive.
<laughs> Thank you. Şu manzaraya bir bakar mısınız ya? Oğlum çok iyi, çok. Okay. Wow. <laughs> Off-road. Evet.
Nice video.
Nice video, yes, good. Geleceğiniz yerin başlangıç alanı burası. Bayraktepe'ye çıkış. Buradan gelin 10.000 Laos kipine 10 TL'ye giriş alıyorsunuz. Sonracıma adımlar başlıyor. Okay. Come here. Bak girişi de böyle. Buradan başlayacağız işte tırmanmaya. Bu bayrağın olayı yani Laos'un, Malezya'nın Petronas ikiz kuleleri vardı hatırlarsanız. O nasıl ülkenin simgesi ise bu da Laos'un simgesi. Bu arada Laos ülkesinin açılımı 1001 fil anlamına denk geliyor. Yani size tavsiyem şiddetle buraya kadar gelirseniz mutlaka bu Bayraktepe'ye çıkın. Çünkü efsane bir manzarası var. Çıkınca göreceğiniz, ben de Instagram'dan <laughs> falan gördüm.
Very hard, very hard.
<laughs> Okay. Hey bro, old, old, old.
Only couple of meters, very hard. <laughs>
<laughs> Bayağı dik yalnız. Ortalama 40 dakika çıkacağız böyle. Kafe. Şuranın Allah rızası için bir olayına bak. Tırmanış rotası. Oh. Hello.
Hello. Beautiful. It's worth it.
Yeah.
It's worth it.
Thank you. Size tek diyeceğim, sakın büyük çantalarla çıkayım demeyin buraya. Ortalama %30 eğim var. Arazi zorluğu olarak da 10 üzerinden 8 rahat veririm. Böyle iyi iyi yemenin acı acı çıkmalarını yaşıyorum şu an. Of. 2 yıl oldu sigarayı bırakalı ama ciğerlerim hala toparlamamış. Vallahi var ya, nefesimi kesti ya. Bakar mısın şu eğime? Ben daha bir şey göstermek istemiyorum. Şu eğimde ortalama 45 dakika, yani minimum ortalama 1 saatte ona saat yol çıkacaksın. Of of, hele var ya hava sıcakken hiç gelmeyin buraya. Kesinlikle. Biz yine öğlen güneşini atlattık da geldik.
Uf.
Keep going, it's worth it.
Yeah. Allah son düzlük. Madem izleyeceğiniz bütün gerçekliğiyle izleyin. Oh. Şurayı çıkacağım ve bitecek ama ben bittim.
But you're too big.
Burası da bekleme alanı.
But I will fly it on the
Şöyle manzarayı göstereyim sadece buradan. Efsane bir manzara var ama benim pestili çıkıyor. Ya bakar mısın nerelere tırmanıyoruz biz ya? Very hard.
It's easy.
Easy, easy.
But hot, yeah.
Yeah. Bakar mısın? Şu eğime bak. Sadece bir şey demiyorum ya.
Only 35.
Ya. 45 dakikaya vardık diyor. Okay, go. Gusto.
Let's go.
Wow. Aman aman. Very beautiful. Aha burada. Okay. Ben de sizinle beraber kutu açılışını yaptım. Of. İşte bura. Bir saatlik tırmanışın bedeli.
Who the fuck got the motorbike up there?
Good. <laughs>
Yeah, but I
Aa. <laughs> Okay.
Go there, you guys.
Herkes var ya burnundan soluyor ya. Oh sorry. Çok da kalabalık. Hello.
Hello.
Thank you. Wow.
Igual vas a tener que bajar. Si quieres dejar el mismo.
Yes.
Otro saco con mi móvil y te la paso después por el WhatsApp.
Hey. Yes.
También te dejo la voz.
O la GoPro. ¿La GoPro cómo va?
Hey. Hey, hey, hey.
El de al lado. Se puso el de al lado cambia de vídeo, fotos, pues
Ah, vale.
Baba şuraya bakar mısın ya?
เฮ้ยวีระวัง
Yani bakar mısın buraya ya? Mutlaka gelmeniz lazım.
Qué guay, se está poniendo el sol.
Bak herkes sıra bekliyor. Next, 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 next.
Next, next, next.
Yeah, yeah. Ooh. Burada herkes bak sıra boydan boya. Şöyle. Ghost. Very tired.
Well, very tired.
Today night baby sleep. Okay. Bebek gibi yatacağız bu akşam.
Gustavo, después me pasas las tuyas, porque mi móvil está.
Şuradan da apayrı bir manzara var. Şurayı da göstereyim size. Sana şuna.
Toplamda iki tane motosiklet var. Bir tanesi burada, bir tanesi de geride. Hop, İstediğinizde çekinebilirsiniz. Ama dediğim gibi şartlar bayağı zorlu. Güzel ailem, bu videoda buraya kadar olsun. Vallahi bayağı zorlayıcı bir yol oldu ama her saniyesine, her dakikasına değdi. Şiddetle tavsiye ederim size buraya gelip burayı deneyimlemenizi. Motor kiralayarak gelebilirsiniz. Tuk tukla gelebilirsiniz. Motor kiralayın ve etrafın da keyfine bakın. Ucuz, hemen hemen aynı. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Başka videolardan size selamlar. Hoşça kalın.
That's why I
And then we'll go back.